Evet arkadaşlar, cümleten herkese merhaba. Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı sabahlar olsun, hayırlı pazarlar olsun. Bugün Bursa Antika Pazarı'ndayız. Burası da emrinize amade.
Ama lan bu ne olacak?
Hı?
Gelsin sana.
Böyle bu.
Bursa Nilüfer'de Antika Pazarı. Burada da yine her türden, her çeşitten herkese herkeseye slogan devam ediyor.
beş bin olur.
Makinesi ne? Makinesi yüz bin. Kolay gelsin.
Size tamamını gezdirmek isterim ama görebileceğiniz ürünler birbirine yakın ürünler. Böyle eski antika kilitler.
Şu abi daha
yedi yüz elli yedi yüz elli abi. yedi yüz elli yedi yüz elli.
yedi yüz elli yedi yüz elli.
He, çift ama onlar. Tek tek değil.
Hayırlı işler. Malzemede sınır yok.
Çok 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 uygun.
Esnaf kardeşlerimiz geziyor.
Vay reis.
<laughs>
Değişik model.
İstanbul'dan gelen esnaf arkadaşlar da çok. Saat camiası genelde burada Bursa'da buluşuyor. Belirli esnaf sayısı oluştuğu zaman artık herkes birbirine gidip geliyor. Gerekiyorsa saat alıyor, başka malzeme alıyor, satıyor. Duruma göre değişiyor.
Biz de yavaş yavaş kendi tezgahımıza dönelim. Ben buradayım. Geldim.
Nasıl abicim?
Müşterimiz var. Bir yandan da müşterimize geçelim.
Onu o anda yapmamış yani.
Üstadım bin dört yüz liralık yüzük bin lira olur.
Ha bak ben bilemedim ben onu.
Mozanit, dört taşta mozanit. Çok da özel bir işçilik.
Ben ben bilemedim. Bu yarısını bile demedim.
Biz de uygun gördük. Allah onun şu taşı nedir acaba? Taşı
Mozanittir efendim. Mozanit ama iyi, iyi kesim mozanit.
fiyat uygun olunca
Bize başka fiyat verdi, o yüzden şaşırdık.
Ne dedin?
olsun.
Ben kırk beşe çarptım, bilmiyorum.
Ama o mozanit taşlı ya.
Bi- bilemiyorum.
O, o grupta mallı.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ne geldi kırk beşte çarptın?
Dedik, dedik herhalde taşı normaldir.
altı yüz yetmiş beş gibi bir şey çıktı.
Yok. O zaten bin dört yüz liralık yüzük.
Ya.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Uygun geldi zaten onun için.
Biz taşı, taşı çok güzel görünüyor. Taşı daha çok normal gördük.
Evet. Evet.
Olsun, sıkıntı yok.
Kolay gelsin abi.
Hadi kolay gelsin.
Gel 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 gel.
Verdiğim fiyat da çok iyi. Haberiniz olsun yalnız. Tamam.
Güzel pazarlar.
Hadi kolay gelsin.